Hey selam, ben Fatih ve bugün ilk defa ilk videomu çekiyorum. Şu an arkadaşlar sizin desteklerinizle bu yaptığım şeyler uzayacak yani. Yani abonelerinizi, like'larınızı yapın yani. Umarım beğenirsiniz. Bu arada bir tane kanalı yorumlara yazacağım. O kanalı da abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ilk defa normal bir şekilde gözlerinizin önünde Minecraft oynamak beni bayağı sevindirdiriyor ama o bir dakika. Ya direkt bir mızraklı yani illa o mızrakla mı durmam lazım kardeşim, bir dakika. Sana bir şey diyeceğim. Oh, oh, hayır bak. Kaçıyor musun, geliyor musun? Neyse. Zaten bir işim yaramaz. Şş, tavuk, sana azıcık vurmam lazım, tamam mı? Tamam. Bu arada arkadaşlar kaç oynadığımı düşünüyorsanız bir nokta on altı oynuyorum. Bunun sebebi bir nokta on dokuzda canlarım bayağı gücü artmış. Yani e, tavukların canı iki ile dört olmuş. Bu yüzden yani tahta kılıçla bile zor öldürüyorsunuz. Ben onu gördüm. Ben de bu yüzden bir nokta on altı oynuyordum ben eskiden. Video çekiyordum ama başka bir kanalda. Şimdi say- destekleriniz sayesinde altmış abone oldum. Gerçekten sağ olun. Siz olmasaydınız yapamazdık. Yani şimdi arkadaşlar ben ya kasıldıktan sonra şey yapacağım. Kasılacağız. Ondan sonra azıcık maden yaptıktan sonra demir set oluruz belki bu bölüm. Demir set olana kadar bayağı az geçmiş lazım. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Şimdi bu taktiği çoğu yerde yapmanız lazım. Yani arkadaşlarınızla yarışıyorsanız. Çünkü benim benim kuzenlerim falan bana her zaman meydan okuyor. Benim abim de bana çok meydan okuyor. Biz bir gün en çok şey, en çok maden toplayan, yani en çok ganimeti alan kişiye e, ödül verecektik. Böyle bir yarışma yaptık. Ben ikinci oldum. Kuzenim bu neredeyse şu yapmış, elmas set oldu. Yani ben o kadar da gelişememiştim. Çünkü bayağı ben gidip ne yapmıştım biliyor musunuz? Ben gidip direkt gömülü hazineye gitmiştim. O yüzden kaybettim. O yüzden şu olmuştum.
Yani bu da böyle bir hikayeydi. Şimdi ilk defa ta- taş devrine geçmedim direkt. Siz direkt bence taş devrine geçin bu arada. Zaman bayağı hızlı geçiyor ama. Şimdi biz bayağı odun kıracağız. Bayağı yemek toplayacağız. Yani illa bunları yapmadan madene inmeyin. İneceğiz de şimdi biz kendimizi nasıl savunacağız? Yani illa böyle şeylerle nasıl yapacağız? Mesela ben şimdi böyle çıplak elle boğulmuşa dalsaydım ölürdüm. Direkt biterdi yani, video biterdi direkt. O yüzden bir dakika, burada yarık mı var? Bak yarık varsa çok güzel olur. Gerçekten yarık varmış. Bak beni ittirmeye kalkma ha. Abi sen ölmek mi istiyorsun? İstiyorsan ben seni öldüreyim yani. Yukarıya düşüp ölmek istemiyorsan yani sağ. Şimdi bizim yün de bulmamız lazım. <sighs> Şimdi yün bulmamız lazım derken önüme bu, sen mi çıktın? İyi. Ee, önüme çıktın iyi mi sence? Sana bir soru sordum. Cevabı yoksa hiç kimse görmedi bunu. Ee, bir dakika, orada bir beyazlık mı gördüm ben? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Aa, doğru görmüşüm. Şş, selam. Oo. Ay kasıyor. Ha tamam, öldüm. Şuradan azıcık çiçek alıyorum. Niye? Arkadaşlarıma vermek için. Şaka şaka. Sadece yatak yapmak için alıyorum. Yani ben böyle karışık renkli yapmayı sevmem. Yani farklı bir renkte şey varsa onu da direkt sarıya boyar, öyle yaparım. Ee, şurada bir tane domuz gördüm de şimdi domuz eti falan yeme diyeceksiniz ama yani bu bir oyun. Yani gerek var yani. Şimdi domuz son dualarını et. Ohohoho. Şimdi şimdi o yere gireceğiz ama daha bir yatacak yatak yapacak bir tane koyun yok. Ee, selamun aleyküm demeden kaçtın ya. Vallahi sana bravo. Arkadaşlar bayağı kasmasının sebebi yani ya bir dakika dur, atmayayım neyse. Atacaktım şeyi. Deriyi atacaktım, atmayayım. Arkadaşlar burada tahta eşyalarınızı saklamanızı öneriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yani gidip taşları illa tahtayla mı kıracağım hepsini diye. Bunun nedeni arkadaşlar, bunları yakıt olarak bir şeyle yapabiliyorsunuz. Yani bir kömür diye geçiyor. Yani bir ısıtabilirsiniz. Yani ben üç demir bulsam şu an ikisini de üçünü de ısıtabilirim. Bu arada şu an dört tane rengimiz oldu.
Hadi bay bay. Boom. O da bayağı kasıyor. Bunun sebebi internetin şu. Ya ben beyaz yapayım neyse. Aa, kolsuzum, yemin ediyorum kolsuzum ya. Seni öldüreyim mi? Bak. Çimen yedin diye dövüyorum seni. Neyse. Şimdi bayağı ganimet topladık ama e, ben aşağı atlayacak mıyım? Hayır. Evet, hayır. Hoppala. Tamam. Ee, tamam tamam. Hemen çözeriz. Hem taş kazacağız hem de yolumuzu çizeceğiz. Bu bayağı uzun sürecek çünkü. Ama sizin de çekmenizi istiyorum. Şaka yapmayayım, ben burada zaten bu kısaltacağım. Ya çok yavaşladık. Ben şöyle bir şey yapayım. Şunları at. Şunu şöyle yap. Kılıç yapalım. Bir şeyimiz var yani zaten. Kılıç. Bunları böyle. Bunları da balta. Şu an güzel. Envanter düzeni de yapalım. Şöyle. Şu an rastgele atıyorum ama olsun. Şimdi azıcık daha kolay yapacağız ama benim burada falan bitirmem gerekiyordu ama şimdi size bir haberim var. Ee, çoğu kişiye bunu sunmam bu arada, yani kendinize iyi bilin. Beni izleyenlerin çoğu abone değilmiş bu arada, gerçekten abone değil. Bu yüzden kanalımın güzel bir yerde olmasını istiyorum yani. Beni altmış bırakmayın yani, altmış bir olalım yani. Hani izleyenler ge- direkt geçiyor. Short atıyorum. Bunun nedenini açıklayayım. Benim arkadaşlar aslında ben bir sürü Minecraft videosu atacaktım. Ama şöyle bir durum çıktı arkadaşlar. Benimki bazen bu arada Bedrock oynuyorum söyleyeyim. Bedrock oynadığımdan mı bilmiyorum. Şu oluyor. Ben de sandık falan açtığımda direkt izleyici moduna geçiyor bazen. İzledim o izleyici modu derken tekrar düzeltemiyorum. İlla yaratıcı falan yapmam gerekiyor. Ee, e, hiç demir yok mu gerçekten? Aha demir. Ce ah, uf, az kalsın gidiyordum. Şimdi şuraya şunu koyacağız. Of, tamam. Şöyle yapsak ilerlemiyor tamam.
Toplarken yani tamam diyeceğim. Oh be diyeceğim ama ondan sonra <laughs> topladıktan sonra illa şey olacağım değil mi şimdi? Aynen. Benim şans böyle max şans seviyesi. Şimdi ben ters koydum bana. Ee, şöyle koyalım da bir dakika ben ka kazma kazma diyeyim. Ee, ee, ufaktan akşam olmaya başladı. Az kalsın atlıyordum. Şöyle. Ee, bir tane yatak yapalım bence. Ama ilk başta şöyle. Bir böyle. Şöyle yapsak. Ee, bir tane daha yapmam lazım. Niye diyorsanız öğreneceksiniz abi. Şimdi şöyle. Hmm, abi bu değil, bu değil. Bu. Şimdi iki demirimiz falan da hazır. Ama ben sekiz dakikalık falan yapmak istiyorum. Bunun sebebi arkadaşlar yani epeyce bir güzel like'lar, aboneler gelirse ben bu seriyi devam ettireceğim. Ama şöyle, hayır gitme. İşte benim gibi olmayın arkadaşlar. Tamam. Hemen. Bu sefer de şansıma lava düşmeyeyim yani. Yatağın üzerinde doğayım ya. Tamam. Şimdi riskli mi olacak bilmiyorum ama denemeden bilemeyiz. Yani orada benim tabletim bazen şu oluyor arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, ben şimdi burada bırakayım mı acaba? Bilmiyorum, bu videoya bayağı bir beğeni falan gelirse, yani biliyorsunuz ben daha YouTube'a bir ay falan önce başladım. O yüzden yani o kadar annem şey yapmıyor yani şey yapma falan diye. Onun ee, ben burada bitireyim ya. Aga be. Arkadaşlar bay bay.